Ne haber moruk?
Moruk babandır sakallı keçi. Kaba adam.
Yalan mı söylüyorum? Şu ihtiyarı görüyor musun? Buralarda onun kadar kötü bir tavla oyuncusu yoktur. Üstelik zarda tutar.
Sen bu hayduta bakma kızım. Tavlada bileğimi bükemediği için çamur atıyor işte. <laughs> Ne o, gene hangi turisti soydun?
Biraz yolluk nevale aldım.
Denize mi çıkacaksın?
Evet, akşama döneriz.
Dönünce uğra da dersini vereyim.
Olur, uğrarım. Fakat bu sefer hırsından tavlayı yemek yok, anladın mı? Moruk.
Güle güle sakallı keçi! Kanaryam güzel kuşum, ben sana vurulmuşum. <laughs> Ne ses değil mi sarı kız? Biliyorum beğenmedin. Ben de beğenmiyorum ama şu meret rakı da bunsuz içilmiyor ki. Kanaryam gü...
Buranın bekçisi misin?
Evet, öyle sayılır. Ne istiyorsun?
Sarı saçlı bir kızla uzun boylu bir herif geldi biraz evvel buraya. Nerede onlar?
Ne bileyim ben. Görmedim. Kanaryam güzel kuşu.
Bana bak ihtiyar! Kafamı kızdırma!
İhtiyar babandır. Terbiyeli konuş. Bir de size hayvan derler. İşte bak. Asıl hayvan bu.
Konuş! Konuş diyorum! Konuş! Konuş!
Kim yaptı bunu? Dünyanın en temiz, en iyi yürekli insanıydı. Nasıl kıydılar sana?
Anlayamıyorum bir türlü.
Çok üzüldüm Ali.
Adem Reis gibi bir adamı kim öldürmek isteyebilir? Hem de böyle canavarca.
Bana biraz para verebilir misin?
Para mı? Tabii. Orada dolapta 500-600 lira var. Al.
50 lira bana yeter. Hem sandığından daha zenginim ben. Çok param var.
Sahi mi?
Tabii. Kimsenin bulamayacağı bir yere gizledim. Senden sadece yol parası istiyorum.
Yol parası mı? Gidiyor musun?
Evet. Paramı almaya gideceğim.
Senin için para o kadar önemli mi? Söyle, önemli mi?
Evet Ali. Önemli. Hem de çok önemli.
Neden burada para lazım değil ki?
Belki de haklısın. Senin yanında paradan daha değerli şeylerin varlığını öğrendim. Onları sen öğrettin bana.